Yalnız bu benimkisi o beylik laflardan değil. Çin sinemasının yakın tarihine bir göz atalım. Büyük bütçeli yapımlar Hollywood filmlerine ciddi bir alternatif oluşturdu. Bu da Ejderha Krallığı ile insanlar arasındaki dengeyi bozuyor ve bir mitolojik çatışmanın başlangıcına yol açıyor. Merhaba, Paribu Cineverse Derin Analiz programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çin'in gişe rekortmeni filmi Ne Zha ikiyi konuşacağız. Şimdi internetin olmadığı, yani insanların böyle Box Office Mojo falan nedir bilmediği yıllarda bu hasılat rekorları kıran, işte gişeyi tavrumar eden, insanların izlemek için sinema kapılarını kırdığı film söylenceleri hemen her büyük filmin reklamında geçerdi. Yalnız bu benimkisi o beylik laflardan değil. Ne Zha iki gerçekten de iki milyar dolara yaklaşan hasılatıyla tüm zamanların en çok gişe yapmış filmleri listesinde ilk ona girmeyi başarmış bir yapım. Üstelik ilginç bir şekilde bu paranın neredeyse tamamını Çin sinemasında yaptı. Aslında bu aralar Çin'den bu tip haberler çok gelmeye başladı. Yani isterseniz filme geçmeden önce Çin sinemasının yakın tarihine bir göz atalım ve Ne Zha ikinin başarısının neden bir tesadüf olmadığını görelim. Tabii öncelikle Çin sineması denince akla hemen Wong Kar-wai'ler, John Woo'lar, Jackie Chan'ler falan gelmemeli. Onlar Hong Konglu. Hong Kong yüz yıl boyunca İngiliz sömürgesi bir bölgeydi. E, Komünist Çin'in aksine kapitalist yönetime sahipti ve Batı tarafından destekleniyordu. Haliyle Hong Kong sineması Batı kültürüne daha yakındır. Her şeyden önce devlet kontrolü ve sansür baskısı olmadığından daha özgürlükçüdür. Çin sinemasında milliyetçilik ve kolektivizm baskınken diğerinde bireysellik hakim. Tabii bireysellik olunca böyle kahramanlık, suç, aşk gibi temalar daha rahat beyaz perdeye taşınıyor. Oysa Çin sineması tarihi filmlere ve savaş gibi konulara ağırlık veren, böyle yavaş tempolu ama gösterişli bir estetiğe sahip yapımlardan oluşuyor. Bu arada konumuz Çin tarihi olmadığı için Tayvan meselesine de çok girmeyeceğim ama işte Ang Lee gibi Tayvanlı yönetmenleri de geleneksel Çin sinemasından ayırmak lazım. John Cena gibi patlayabilirsiniz yoksa, hatırlar mısınız bilmiyorum ama John Cena Fast and Furious dokuz filminin tanıtımı için verdiği bir röportajda Tayvan için ülke ifadesini kullanmıştı. Bu ifade Çin'de büyük tepkiyle karşılandı. Çünkü Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan'ı bağımsız bir ülke olarak değil, kendi toprağının bir parçası olarak görür. Cena bir anda linçlenmeye başlayınca böyle Mandarin dilinde işte hata yaptığını ve Çin'i aslında ne kadar da çok sevdiğini falan söylemek zorunda kalmıştı. Yani kulağa basit bir anekdot gibi gelse de bu aslında Çin'in sinema dünyasındaki tartışmasız gücünü net bir biçimde gösteriyor. Yani Hollywood'un Çin'i kızdırmamak için kendi içeriklerini ve hatta aktörlerini nasıl sansürlediğini belgeleyen bir olaydı bu. Sina e, ifade özgürlüğünü feda ettiğinin, hatta Çin'e boyun eğmekle suçlanacağının falan farkındaydı. Ama yine de filminin Çin gişesinde çakılmaması için korkudan Çince öğrendi. Peki Çin ne ara ve nasıl bu kadar güçlendi? Son yirmi yılda dünya sinema endüstrisinin ağırlık merkezi kademeli olarak batıdan doğuya doğru kaydı. Bu dönüşümün merkezinde ise tartışmasız bir şekilde Çin yer alıyor. Şimdi küresel gişe gelirlerinde A B D'yi geride bırakarak dünyanın en büyük sinema pazarı haline gelen Çin hem ekonomik gücüyle hem de yerel hikayelerini başarıyla sinemaya taşıma becerisiyle bu aralar dikkat çekiyor. iki bin yirmi Çin sinema endüstrisi için sembolik bir zafer yılıydı. Pandeminin gölgesinde geçen bu dönemde A B D sinemaları büyük ölçüde kapalı kalırken Çin iç pazarını yeniden açarak toplamda üç nokta bir milyar dolarlık gişe hasılatına ulaştı ve ilk kez A B D'yi geçti. Bu tabii sadece alayımıza Covid bulaştırıp bizi evlere kapatmakla olmadı. Yani bu başarı uzun yıllardır süregelen devlet destekli yatırımlar, altyapı projeleri ve kültürel politikalar sayesinde inşa edilen bir stratejinin sonucuydu. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yıllarında da benzer başarılar görüldü. İşte iki bin yirmi birde Çin gişesi yaklaşık yedi nokta dört milyar dolarla dünya liderliğini korurken aynı yıl en çok hasılat yapan film yine Çin yapımı bir savaş draması olan The Battle at Lake Changjin oldu. Bu yıllarda Çin'de sinema salonlarında gösterime giren filmlerde yerli yapımların payı hızla arttı. Özellikle son yıllarda ulusal gurur, işte tarihi kahramanlık ve bilim kurgu temaları üzerinden inşa edilen büyük bütçeli yapımlar Hollywood filmlerine ciddi bir alternatif oluşturdu. Çin hükümetinin Hollywood yapımlarına kota uygulaması ve yerli yapımları teşvik eden politikaları da bu yükselişte büyük rol oynadı. Çin'de sinema salonlarının sayısı iki bin yirmi üç itibarıyla böyle seksen bini aştı. Bu rakam Çin'i dünya genelinde en fazla sinema salonuna sahip ülke konumuna getirdi. Sayısal üstünlüğünün yanı sıra hükümetin yürüttüğü o yumuşak güç politikası çerçevesinde Çin kültürünü küresel düzlemde tanıtma misyonu da sinema aracılığıyla şu aralar başarıyla sürdürülüyor. Çin yapımı filmler sadece iç piyasayı değil, Asya Pasifik, Orta Doğu ve Afrika pazarlarında da giderek daha fazla görünür hale geliyor. Çin sineması artık sadece dışa kapanık yerel bir sektör değil, küresel etkileri olan bir anlatı gücü. Hollywood'un süper kahramanlara dayalı anlatılarından farklı olarak Çin, ulusal tarih, kolektif kimlik ve bilim kurgu yoluyla yeni bir sinema dili inşa ediyor. Bu yükselişin etkisi önümüzdeki yıllarda daha da hissedilecek gibi duruyor. Şimdilik yüz filmlik dünya çapında en çok hasılat yapmış filmler listesinde sadece dört Çin filmi var ama çok yakında bu sayının yükseleceğinden ben eminim. Lafı daha fazla uzatmadan videomuzun asıl konusu olan filmimize geçeceğim ama meraklıları için yakın dönemde hem gişede önemli işlere imza atmış hem de eleştirmenlerce beğeni kazanmış Çin filmlerinin bir listesini yaptım. Letterboxd üzerinden beni takip ediyorsanız bu listeye de erişebilirsiniz. Hatta bu videonun açıklamalar bölümünde de listenin linkini sizlerle paylaşırım. Şimdi Çin animasyon tarihinin en önemli yapımlarından biri olan Ne Zha, iki bin on dokuzda gösterime girdiğinde beklentileri alt üst etti. Yaklaşık yedi yüz yirmi beş milyon dolar gişesiyle Çin'de tüm zamanların en çok hasılat yapan animasyonu oldu. Taoist mitolojiye dayanan bu hikaye anti kahraman arketipini yeniden tanımlarken batılı Pixar ve DreamWorks tarzıyla da yerel efsaneleri oluşturmuş oldu. Ardından gelen Jiangxia ve New Gods, Ne Zha Reborn gibi yapımlar bu mitolojik evreni genişleterek Çin animasyon evreninin temelini attı. Bu filmler görsel estetik ve aksiyon koreografisiyle yalnızca Çin'de değil global platformlarda da yankı buldu. Yalnız bu iki film farklı yapımcı firmalara ait ve bizim seriyle doğrudan bir bağa sahip değil. Sadece aynı kahramanı işliyorlar. Meraklısı tabii onları da izleyebilir. Onlar da eğlenceli yapımlar. Bu arada ilk Ne Zha bildiğim kadarıyla bizde gösterime girmedi ve bu filmde onun doğrudan devamı olduğu için bence konusuna bir bakmakta fayda var. Şimdi cennet ve yeryüzünün özlerinden doğan kaos incisi çevresindeki tüm enerjiyi emmeye başlayınca Lord Yuanshi Tianzun ve öğrencileri Tai Zhenren ve Shen Gongbao'yu bu inciyle savaşmaya gönderiyor ama ikilinin gücü bu işe yetmiyor. Bunun üzerine Tianzun yedi renkli kutsal lotusu kullanarak inciyi iki zıt bileşene ayırıyor. Ortaya ruh incisi ve iblis küresi çıkıyor. Tianzun iblis küresini lanetliyor. Bu küre üç yıl içinde bir yıldırımla yok edilmeye mahkum. Tianzun daha sonra Tai'ye ruh incisini Li Jing'e götürmesi için teslim ediyor. Plana göre inci bu adamın üçüncü oğlu olarak doğacak ve adı da Ne Zha olacak. Bu görev Tai'ye verilince Shen onu çok kıskanıyor ve ruh incisini ondan çalıyor. Li Jing'in hamile eşi Lady Yin de bu nedenle iblis küresinin etkisi altındaki Ne Zha'yı dünyaya getiriyor. Tabi lanet hala geçerli. Yani Ne Zha üç yıl içinde yıldırım çarpması sonucu ölecek. Bu arada Shen çalınan ruh incisini Doğu Denizi'nin Ejderha Kralı'na getiriyor. Ejderha Kral ruh incisini bir yumurtaya yerleştiriyor ve Shen'in öğrencisi olarak almasına izin verdiği üçüncü oğlu Ao Bing'i dünyaya getiriyor. Ejderhalar Cennet Sarayı'nın tutsakları olarak okyanus tabanına hapsedilmiş durumdalar ve Ao Bing sayesinde cennete layık görülüp ölümsüzler arasına katılmayı umuyorlar. Bu sırada Ne Zha'nın şeytani doğasının ortaya çıkmasını engellemek isteyen ebeveynleri ona işte ruh incisinden doğdun, bir iblis avcısısın yalanını söylüyor. Ne Zha Tai'den eğitim alıp böyle büyük beceriler ediniyor ama iblis avlamasına izin verilmediği için sinirlenip evden kaçıyor ve küçük bir kızı yemeye çalışan bir yakşayı durdurmaya çalışırken ortalığı yakıp yıkıyor. Bu savaşa Ao Bing de katılıyor ama Yaksha onu ve küçük kızı taşa çeviriyor. Ne Zha onları kurtarıyor ve Ao Bing'le arkadaş oluyor. Bu sırada Shen ortaya çıkıp Ne Zha'ya gerçek kimliğini açıklıyor. Kandırıldığını düşünen Ne Zha gerçek formuna dönüşüp neredeyse babasını öldürüyor. Ama Ao Bing buna engel oluyor. Ne Zha kaderine razı olup öleceği günü beklemeye başlıyor. Li de bu arada Ao Bing'e teşekkür ederken onun ruh incisinin reenkarnasyonu olduğunu anlıyor. Bu da ejderha ırkının böyle sonsuza dek lanetlenmesi anlamına gelebilecek bir bilgi. Ao Bing, Shen'in emriyle dev bir buz kütlesi oluşturup tüm kasabayı yok ederek şahitleri ortadan kaldırmaya çalışıyor. Ne Zha bu arada babasının onun yerine ölebilmek için cennette bir anlaşma yaptığını öğreniyor. Onun bu davranışından çok etkileniyor ve kasabayı kurtarıp Ao Bing'i yeniyor. Ama arkadaşı olduğu için onun hayatını bağışlıyor. Babasının yaptığı o anlaşmayı da bozuyor. Ne Zha böyle kaderine razı bir biçimde ölümü beklemeye başlıyor. Ao Bing onun yardımına koşuyor. İkisi tekrar kaos incisini oluşturarak o yıldırımın tüm enerjisini emiyorlar ama ölümlü bedenleri bu süreçte yok oluyor. Yine de Tai'nin yardımı sayesinde ruhları kurtuluyor. İlk filmde bu şekilde bitiyor. Şimdi isimler ve karakterler biraz karışık gelmiş olabilir. Aslında hepsi Taoist mitolojiden alınma varlıklar. Dilerseniz gelin bu karakterlere mitolojik çerçeveden bir bakalım. Şimdi Ne Zha Çin mitolojisinde çocuk yaşta tanrısal güçler kazanmış asi bir kahraman. İlk olarak Ming Hanedanı döneminde yazılan klasik eser Fengzhen Yanyi, yani Tanrıların Erdemliliği adlı epik romanda karşımıza çıkıyor. Doğumu oldukça sıra dışı. Annesi Lady Yin, Ne Zha'yı tam üç yıl altı ay boyunca karnında taşıyor. Doğduğunda da böyle et topu gibi bir şey. Ama sonra o toptan Ne Zha çıkıyor ve bu mucizevi doğum onun tanrısal güçlerle dünyaya geldiğinin de bir işareti aslında. Ne Zha kısa sürede büyüyüp böyle ejderhalarla savaşabilecek hale geliyor. Ana silahı bu filmde de gördüğümüz gibi ateşli bir mızrak. Ayaklarının altında da evren çemberi adı verilen ateşten halkalar var ve bu halkalar sayesinde uçabiliyor ve aynen filmde de olduğu gibi savunma ve saldırı amaçlı kullanabildiği büyülü de bir şalı var. Tanrılar ve ejderhalar onun güçlerinden korkuyor. Ne Zha bir savaş sırasında ailesini korumak için kendi bedenini feda ediyor. Ancak onun Sonu bu değil. Tai onu diriltiyor. Bu da tıpkı ikinci filmin başında olduğu gibi lotus çiçeğinden yapılmış bir beden. Bu ikinci doğuş onun insanüstü ruhsal olgunluğa eriştiğini ve artık ölümlü olmadığını simgeliyor. Ne Zha, Çin kültüründe böyle sıklıkla kaderle savaşma, işte bireysel özgürlük, toplum beklentilerine baş kaldırma, aile sevgisi ve fedakarlık, gençliğin gücü ve potansiyeli gibi temaları temsil ediyor. Hem geleneksel tapınaklarda ibadet edilen bir figür hem de işte böyle animasyonlarda, video oyunlarında ve filmlerde çağdaş bir kahraman olarak bu aralar karşımıza çıkıyor. Ao Bing karakterinin e, mitolojik kökeni filmdekinden biraz farklı. Yani filmdeki Ao Bing böyle iyi niyetli, nazik ama kaderi karanlık yazılmış bir karakter. Ara sıra Ne Zha ile çatışıyor ama filmde dostlukları hiç bozulmuyor. Oysa mitolojide Ao Bing, Ne Zha'nın baş düşmanı olan son derece kibirli ve şımarık biri. Filmdekinin aksine acımasız ve ejderhalardan aldığı gücü çekinmeden kullanan bir zorba. Orada da Doğu Denizi'nin ejderha kralı Ao Guang'ın oğlu olarak geçiyor. Ejderhalar Çin mitolojisinde işte su, yağmur ve hava olaylarıyla ilişkilendirilir ve çoğu zaman doğa kuvvetlerinin tanrısal temsilcileri olarak karşımıza çıkar. Ao Bing de bu soyun bir devamı olarak böyle asaletle doğmuş ancak kibir ve zulümle özdeşleştirilmiş bir figür. Bir gün halkı tehdit etmeye başlıyor ve yağmur yağdırmak için onlardan rüşvet istiyor. Köylüleri korkutuyor. Bunun üzerine Ne Zha halkı korumak için onunla yüzleşiyor. İkili arasında böyle doğaüstü bir duello yaşanıyor. Ne Zha, Ao Bing'in suyun yıkıcı gücünü temsil eden o ejderha doğasına karşı ateşli silahları ve kaotik gücüyle yeniyor. Sonunda Ne Zha Ao Bing'i öldürüyor. Bu da ejderha krallığı ile insanlar arasındaki dengeyi bozuyor ve bir mitolojik çatışmanın başlangıcına yol açıyor. Ao Bing Çin mitolojisinde doğal düzenin yozlaşmış bir temsilcisi. Yani asil bir varlık ama halkı sömürüyor. Ne Zha ile olan savaşı insanın ilahi düzene karşı verdiği mücadeleyi simgeliyor. Çin halk inancında denizlerde ölenlerin ruhlarının Ao Bing'e kurban edileceği düşüncesi yaygın bu arada. Taoist tapınaklarda böyle çok sık görülmese de bazı folklorik geleneklerde su felaketlerinin tanrısal cezası olarak Ao Bing'in adı anılıyor. Ejderhaların sembolik anlamı olan güç, bereket ve denetim. Ao Bing'in kişiliğinde işte bu biraz şiddet, baskı ve gurura dönüşmüş şekilde karşımıza çıkıyor. Bu nedenle Ao Bing aslında hiç sevilmiyor. Tai Zhenren'e gelirsek o da Ne Zha'nın hocası ve koruyucusu. Taoist kozmolojide hem en yüce ilke hem de birlik ve dönüşümün özü anlamına geliyor bu kelime. Ne Zha'ya Tao bilgeliğini o öğretiyor. İşte büyülü silahlar ve tılsımlar veriyor. Ruhunu eğitiyor ve Ne Zha'nın kaos içindeki enerjisini kontrol etmesine yardımcı oluyor. Ne Zha öldüğünde onu lotus çiçeklerinden yeniden yaratan da Tai. Bunu zaten ikinci filmin başında görüyoruz. Bu aslında ölümlülükten ölümsüzlüğe geçişin bir sembolü. Karanlığı ışığa çevirme gücü var çünkü kendisinin ve Ne Zha'nın yeniden doğuşunu bu gücün bir göstergesi olarak görüyoruz. Dualarda özellikle eğitim ve ahlaki gelişim için Tai'ye yakarılıyor. Ne Zha'nın hikayesinde yer alması efsanenin sadece güç ve savaş değil, içsel dönüşüm ve ruhani bir yolculuk hakkında olduğunun ipuçlarını da bize veriyor. Çin mitolojisinin en ilginç ve tartışmalı figürlerinden biri olan Shen Gongbao da öykümüzün önemli bir parçası. Shen, hırsın ve kıskançlığın ruhani yüzü gibi. Filmde her ikisi de Lord Yuanshi Tianzun'un öğrencileri ama mitolojide aslında Shen Taiyi'nin öğrencisi ve Ne Zha'yı çok kıskanıyor. Zeki ama sinsi bir karakter. Genellikle böyle hileyle, ikna yoluyla ya da manipülasyonla etkili olabiliyor. Fiziksel savaşlardan çok zihin oyunlarında var yani kendisi. Taoist bilgeliğe erişmiş olsa da bunu ahlaki bir yolculuk için değil, güç ve statü için kullanıyor. Bazı anlatılarda Sheng'in böyle kaplan başlı bir ruhani varlık olduğu söylenir. Yani kendisini bazen hayvan formuna sokabilir. Bu onun ilkel güçlerle bağlantılı ama evrimini tamamlayamamış ruhani bir figür olduğunun işareti. Bilgeliğe erişen ama onu çıkarı için kullananların bir sembolü. Öğretici figürlerin bir gölgesi gibi. Yani karanlık tarafı gibi. Çünkü bilgelik varsa onun karşısında mutlaka hırs da vardır diyor Taoculuk. Sheng de bir ustanın tüm bilgisine sahip olup ruhsal olgunluğa ulaşamamış kişi arketipi. Çin mitolojisinde bilginin yozlaştırılabileceği, işte ruhsal yolda ilerleyenlerin bile hırsına yenik düşebileceği fikrinin vücut bulmuş bir hali gibi. Öyküde karşımıza çıkan bir diğer mitolojik figür Yuanshi Tianzun. Başlangıcın göksel efendisi ya da işte ilk doğanın yüce tanrısı gibi <laughs> anlamlara geliyor bu kelime. Taoist üç saf tanrı arasında ilk ve en yüce olanı bu. Başlangıçtan beri var, yani doğmamış, ölümsüz. Tao'nun henüz böyle form kazanamamış ama yaratma kapasitesi taşıyan saf hali. Fiziksel dünyayı doğrudan yaratmıyor aslında ama yaratıcı gücü serbest bırakıyor. Taoist kutsal metinlere göre tanrılar hiyerarşisini, ölümsüzleri, kozmik işleyişi ilk defa organize eden varlık bu. Yani o doğmuyor, ölmüyor, savaşmıyor. Çünkü her şey zaten onun içinden geçerek var oluyor. Hemen her inançta karşımıza çıkan yaratıcı tanrı modeli yani bu. Kahramanımızın anne babasından da biraz bahsedelim. Li Jing tanrıların erdemliliğinde işte Ne Zha'nın babası olarak geçiyor. Tarihi kaynaklarda da karşımıza çıkan bu karakter hem bir general figürü hem de mitolojik bir kahraman olarak ki düzlemle de anlatılıyor. Taoist mitolojide Li Jing bir ölümlü olarak doğmuş ancak sonrasında göksel görevle böyle kutsanmış bir figür. Genellikle işte askeri disiplin, emir, itaat ve otoriteye sadakat gibi değerlerle özdeşleştiriliyor. Filmde oğlunu ne pahasına olursa olsun seven bir baba. Ama mitolojide onun uğursuz bir çocuk olduğuna inanıyor ve Ne Zha'yı her fırsatta baskılamak istiyor. Hatta Ne Zha onu ve annesini kurtarmak için kendisini feda ettiğinde dahi bu hisleri değişmiyor. Öykü ilerledikçe aralarında bir uzlaşı sağlanıyor ama baba oğul çekişmesi asla bitmiyor. Ataerkil otoritenin bir simgesi çünkü Li Jing ve bir bakıma tanrısal olanı anlamakta zorlanan insanın bir sembolü. Lady Yin ise tam tersi, şefkat ve fedakarlığın sembolü. Ne Zha'nın doğumundan itibaren ona sevgiyle bağlanıyor. Taoist ölümsüzlerin o soğuk düzeninin karşısında annelik duygusunun sıcaklığını temsil eden bir karakter bu. Mitolojik savaş ve ilahi kader anlatısı içinde duygusal dengeyi bu karakter sağlıyor. İkinci filmin baş kötüsü Wu Lang, Çin mitolojisinde doğrudan bir figür değil aslında. Bu karakterin ilham kaynağı olan bir Güney Kutbu'nun ölümsüz yaşlısı diye bir tip var. Ee, uzun ömür ve bilgelik sembolü olan bir adam bu. Genellikle beyaz sakallı, nazik bir yaşlı adam olarak tasvir ediliyor ve Taoist inançlarda önemli bir yere sahip. Aslında on dokuz yaşında ölecek olan çok hasta bir çocuk bu. Ona işte yanında şarap ve kurutulmuş etle bir tarlaya gitme görevi veriliyor. Genç adam tarlada ağacın altında dama oynayan iki yaşlıyla karşılaşıyor. Onlara et ve şaraptan veriyor. Bu adamlar da teşekkür niyetine onun ölüm yaşının rakamlarının yerini değiştiriyor. Yani on dokuzu doksan bir yapıyor. Çünkü aslında bu adamlar insanın doğum tarihini belirleyen Kuzey Kutbu ve ölüm tarihini belirleyen Güney Kutbu yıldızları. Filmler aslında daha pek çok mitolojik figürle dolu ama hepsini bir videoda anlatmanın mümkünü yok. Biz o yüzden ikinci filme dönelim. Ne Zha ve Ao Bing göksel yıldırımlar tarafından yok edilmişlerdi biliyorsunuz. İkinci filmde Tai o yedi renkli lotusu kullanarak onların bedenlerini yeniden oluşturuyor. Ancak Ao Bing'in babası oğlunun öldürüldüğünü sanarak Changtang geçidine saldırıyor. Ao Bing'in henüz çok hassas olan bedeni bu saldırıyı durdurmaya çalışırken yok oluyor. İşte Kaos incisinden doğan iki kardeş Ne Zha'nın bedenini kullanarak bir ölümsüzlük sınavına katılıyorlar. Tek bedende birleşiyorlar. Bu sınavlar Chen mezhebinin lideri Wu Lang tarafından düzenleniyor. Ancak Wu Lang'ın asıl amacı ejderhaları ve iblisleri kazanında eritip bir iksir haline getirebilmek. Ne Zha bu planı öğrendiğinde tabii ki ona karşı geliyor ve büyük bir savaş başlıyor. Film kaderin üstesinden gelme, otoriteye karşı koyma, işbirliğinin gücü, aile ve fedakarlık gibi temalara yoğunlaşıyor. Bir animasyon filmi için iki buçuk saatlik süresi biraz uzun. Yani belki küçük yaştaki izleyicileri biraz sıkabilir. Öyküsü de biraz klasik sayılabilir. Ama bence güzel ve sürükleyici. Alıştığımız o Amerika kökenli animasyonlara pek benzemiyor. Bir tarafta böyle çişli sümüklü tiksindirme üzerinden güldürmeyi hedefleyen çocuksu bir tarafı var. Diğer yandan böyle Çin filmlerinde sık sık Karşıma çıkan anneye layık bir evlat olamama ve onun değerini böyle son anda anlama gibi sert temaları var. Bu tabii çok evrensel bir korku ama Çin kültüründe ebeveynlere sadakat ve bağlılık böyle en yüksek erdemlerden biri sayıldığından hemen her filmde buna bir değiniyor gibiler. Toparlayacak olursak Çin sineması özellikle hep aynı şeyleri izlemekten bıkmış sinema severlere daha taze fikirlerle ve daha bakir konularla böyle gayet hoş alternatifler sunabilecek potansiyelde. Aksiyon sineması biraz fazla Çin milliyetçiliği koktuğu için bir noktadan sonra fenalık geçirtebilir ama animasyon işinde bence cidden çok iyiler. Ne Zha serisiyle yeni tanıştım ama her iki filmi de çok sevdim. Aynı eserden uyarlanan diğer Ne Zha işlerine de bayıldım. Bu arada Ne Zha ikinin çok komik bir after credit sahnesi var. Hem serinin devamı için yeni bir kapı açıyor hem de gayet eğlenceli. Henüz filme gitmemiş olanlarınız varsa salondan erken ayrılmasın. Bugünlük benden bu kadar. Haftaya yeni bir filmin derin analizinde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.